Merhaba.
Merhaba.
Aylık ne kadar kira ödüyorsun?
70 artı 10 ayda.
80 bin.
Evet.
Burada mı yaşıyorsun?
Tam olarak burada yaşıyorum. Köpeğimi yürüyüşe çıkartmıştım.
Peki bize evini gösterebilir misin?
Hadi gel, line up.
Süper. Gidelim o zaman. Tek mi yaşıyorsun bu arada?
Sevgilimle yaşıyorum.
Ben gelmekten vazgeçtim.
Tanıştırayım, sevgilim Cookie. <laughs> Hoş geldin mi?
Hoş bulduk.
Welcome.
Her şeyden önce harika bir enerjim var. Öncelikle onu söylemek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Mutfağın sen mi yaptın?
It's me. Gel.
Dur, çekim sonrası.
Ellerimle yaptım.
Oturma odam bayağı genişmiş bu arada. Burası kaç metrekare?
110 metrekare. Kahve köşem var. Burada Cookie'nin yeri var.
Cookie, gel bakayım böyle. Çok tatlı.
Evde en sevdiğim kısım, bunlara bayılıyorum. Ayna pozu, influencer aynası.
Manzara da çok iyi. Bu arada acayip dikkatim dağıldı.
Aa, neden?
Çekim yapmaktan. Oo.
Güzel şampanyalarım var. Kokteyl tablom var.
Bir kokteyl tercih edelim. Anlaştık. Sırada
Lavabom var. Parfümlerim. <laughs> Yatak odama geçelim. Bak.